Sesini bir tık kısmam lazım. Merhaba.
Bana merhaba kardeş.
Merhaba.
Ne haber?
İyi senden.
Kafandaki çok tatlıymış.
Hangi Discord'dan katılıyorsun Omegle'ye?
Discord adım sıkıntılı, boş ver. Sen nereden katılıyorsun?
Ben İstanbul'dan katılıyorum. Discord değilim.
Tam Discord'da değilsin, onu anladık canım. Kulaklık yok kulak. Aa varmış lan. Kör gözümü s**eyim ya. O kulaklığı o kadar iyi kamufle etmişsin ki yani derste dinlesen hoca anlamaz.
Değil mi? Bir de içime soksam böyle.
Saçlar da küt kesim. O kulaklığı gerçekten o şekilde içine sokarsan dile benden ne dilersen.
Selamünaleyküm.
Nasıl yani? Nasıl içime sokarız?
Yani <laughs> hayır.
Abi anıyı manıyı siktir et, ben geliyorum Omegle'ye o kızı bulmaya.
Şimdi kulaklığı hani tutmuşsun, telefona takmışsın ya, telefondayken onu nasıl böyle buraya sokacaksın onu düşünüyorum sadece.
Çıkaracağım.
Ha daha kaybettik. <laughs> Ben kaçıyorum, borçlu çıktım.
Şöyle takayım.
Kaç yaşındasın bu arada?
16.
16 mı? Abi bu ne ya? Hayallerim yıkıldı. Ya benim hiç sevgilim olmadı biliyor musun? Kimse bana bakmıyor. Moralim bozuldu. Ben de Omegle'de gacı arıyormuşum.
Bence elin yüzün düzgün yani. Bakıyorlardır ya.
En son flörtleştiğim kız beni terk etti. Aga be İsmail abi, yak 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 ananı sikeyim. Yani konuşmayı kesti.
Niye? Ha, söyle.
Söyleyeyim mi? Babası benden hoşlanıyordu.
Senin kafanı sikeyim.
Ne? Saçmalıyorsun.
Ciddiyim ya. Ciddiyim, babasıyla tanışmıştık.
İnanmıyorum.
Bak babasıyla tanıştık, tamam mı? Sürekli beni arıyordu gece. İşte bir ya ne filmi, böyle bir film mi var?
Hangi film?
<laughs> Babası beni arıyor diye bir film mi var?
Ne kadar komik.
Babası beni arıyordu. Bir dinler misin? Gel, inanmıyorsan vallahi bak uyuyacağım ha. Gidip yatacağım şimdi.
Tamam dinliyorum tamam.
Ondan sonra babası beni arıyordu durmadan geceleri.
Anlat evet.
Ben de işte bir süre sonra işte kıza dedim ki hani babam beni arıyor falan filan. Ondan sonra babam ne diye seni arıyor dedi. Ben de bilmiyorum dedim. Hani sohbet muhabbet ediyor falan dedi. Ondan sonra seni çok sevmiştir falan dedi. Ben de olabilir dedim. Sonra böyle aradan vakit geçti. İşte baba sürekli işte buluşalım mı falan diyor. Hani gel diyor, kafesi vardı. Gel diyor işte kafede sana kahve ısmarlayayım falan.
Herifler bizi siker.
Neyse ben bir gittim iki gittim. Babası böyle tuhaf tuhaf davranıyor bana. Sanki manitasıyım. Sanki ben flörtüyüm adam. Adam böyle tuhaf tuhaf davranıyor. İşte oturuyoruz, içiyoruz, sıçıyoruz.
Ye ye amına oğlu boğazıda kalsın.
Gülüyoruz, eğleniyoruz ama bir yandan da böyle tuhaf bir his var içimde. İşte hoş çocuksun falan filan diyor. İşte bir gün Ben hani konuşurken şey dedi işte hani kızımla ilgili ne düşünüyorsun falan filan dedi. Ben dedim ki şu an sadece konuşuyoruz ama sevgili olabiliriz dedim. Hani ben sevmeye başladım kızınızı falan seviyorum dedim. O da dedi ki olmaz dedi. Neden dedim. Yani ben dedi kızımın yanına yakıştırmıyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Ben de dedim ki neden ama hani o kadar hani sohbetimiz muhabbetimiz var. Dedi ben kendi yanıma yakıştırıyorum seni dedi.
Salak salak konuşma lan!
Ondan sonra ben kıza bunu söyleyecektim. İşte babası artık gitmiş ne demişse kıza. Kız beni terk etti akşamına. Yani.
O kadar inanmadım ki anlattıklarına. Bilmiyorum doğru mu gerçek değil mi? Ama hiç inanmadım ya.
Hikaye ciddi değil bu arada.
<laughs> Zaten belli. Hangi ülkede yaşıyoruz yani ne bileyim.
Samet abim hoş geldin. Kesene bereket. Yok yok şaka yapıyorum şaka. Ama en son kız arkadaşım bana yarağıma benziyorsun deyip terk etmişti. Bu ciddi.
O zaman niye çıktı?
Yok gerçekten yarağı vardı. Transtı yani. Bildiğin.
Sen manyak mısın?
<laughs> Ya hayır manyak değilim.
Bu da, bunu da atıyorsun.
Bunu atmıyorum.
Bunu da atıyorsun.
Bu ciddi bir konu ama ben trans olduğunu sonradan öğrenmiştim. Yani terk edemiyordum. Ben hani terk etmek istiyordum. O beni terk etti.
Yok ama sesi de mi şey değil, belli olmuyor.
Hayır ya senden daha ince sesi vardı.
Sesi,
Yani baya baya böyle normal konuşuyordu benimle. Ondan sonra bir gün işte şey dedi.
memesi falan
Her şey vardı yaptırmış işte anla yani bildiğim memesi falan vardı.
yok yuh senin. Sen nasıl bir kerizsin ya?
Ayıp oluyor hocam.
Ya kerizlikle ne alakası var ya?
Hiç arkadaşıyla falan enayi işte.
Kerizlikle ne alakası var ya? Duygularımla oynadılar diyorum ya.
Tam enayi enayi. Manyak mısın?
Ondan sonra
Git bir kızı araştır. Kız erkek her neyse.
kızı nereden araştırayım? Kerhaneye mi sorayım kızı? Nereden araştırayım ben kızı? Transa mı? Trans sayfalarından bakayım.
Hiç arkadaşın yok muydu?
Ortak arkadaşımız sıfırdı.
Onun arkadaşıyla arkadaş değil miydin?
Biz barda tanışmıştık. Barda tanıştık. Ondan sonra neyse ben ama nasıl öğrendiğimi söyleyeyim şimdi. Hani ben hissetmeye başladım. Bir tuhaflık hissetmeye başladım.
Seks yapıyorduk bir an.
Hayır hayır bir şey sevişmedik yani. Öpüştük sadece.
Yazıyor çiziyor işte.
İyi.
Öpüştük sadece ama çok güzel öpüşüyordu maşallah. Böyle vakumluyordu. Abo.
Yok amına.
Ondan sonra işte öpüştükten sonra zaman geçti bir süre sonra falan filan. Ben hani bir tuhaflık hissetmeye başladım. Çünkü hani erkek hani kendin erkeksin ya mesela erkeksi öpüşme stilini biliyorsun. Bu bildiğin erkek gibi öpüşüyordu benimle yani anladın mı?
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Ben mesela yok oluyordum. Ondan sonra neyse vakit geçti falan. Bu dedi ki ben dedi ayrılmak istiyorum. Dedim neden? Dedi yarağıma benziyorsun.
Ebelik amı.
Ha, inanmıyorsun belki ama adamla mesela bizim sohbetimiz muhabbetimiz vardı. Onu da anlatayım.
Şey diyormuşsun, ben de gayim.
Hayır ben <laughs> nasıl anladın ya ilk bakışta? Trans sevgilimiz var diye mi bu yakıştırmalar? Neyse Bir gün şey oldu. Hani bir tane arkadaşım vardı. Erkek arkadaşı var. O bildiğin ama adam hani benden daha delikanlı yani. Hani böyle vursa böyle var ya amel defterini kapatır.
Okay.
Böyle hani götünden işletir adamı tokadıyla. Öyle bir adam ya. Öyle baba yiğit böyle kaslı maslı bir adam.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Baya böyle kirli sakallı yakışıklı bir çocuk. Ondan sonra işte bir gün işte şey dedi. Hani erkek arkadaşıyla tanıştırdı yakın arkadaşım. Ben de işte takılırken çocukla hani birlikte sohbet muhabbet ederken böyle bir şüphelendim. Sonra şüphelerim doğru çıkmış, hani kız arkadaşım basmış bir erkekte. Hani yakın arkadaşım. Gaydi çocuk mesela. Öyle bir hikayem de var. Sen inanmıyorsun ama başına gelirse görürsün. Sen okuyor musun, ne yapıyorsun?
Tüm LGBT'ler sana denk gelmiş. Evet, okuyorum.
Aynen aynen. Lezbiyen kız arkadaşım ne oldu benim biliyor musun? Ben de lezbiyenim mesela.
Abi bu arada mükemmel bir şey.
Ben de lezbiyenim bu arada. Hayvan herif.
Bir şey diyeceğim, senin görüntün çok geç geliyor.
Nasıl geç geliyor?
Evet. Bak
Mesela ben şu an portakalı yalıyorum.
şu an elinde portakal bile yok.
Nasıl ya?
Ben hiçbir şey görmüyorum. Dondun mesela. Şu an düzeldi.
Ha siktir. Düzeldi mi?
Evet ama takılıyor ara sıra.
Bak şimdi muzu ağzıma alacağım.
Şu an dondu.
Abi 20 saniyenin üstünde delay var yayında.
Şu an. Şu an düzeldi.
Öyle mi? Bir saniye bir şeye bakacağım. Yo.
Abi daha yeni yalıyorsun işte portakalı.
Tövbe haş.
Yalan mı söylüyorum?
Yok, yayında diyor, yayında.
Tam şu an
Munono da diyor.
tam şu an böyle aldın ağzına abi. Tam o hizadayız.
Tövbe. Tövbe. Lan ne biçim konuşuyorsun aldığına ağzına falan.
Buradan sesler duyuyorum da ne diyorlar?
Ya Discord'dan niye ağzına iyi alıyorsun falan filan diyorlar. Ben sana göstermek için muzu ağzıma aldım ya.
Ben doğru söylüyor.
İştahım kaçtı.
Bekle. Yok abi şu an aldın abi ağzına muzu.
Görebilir miyim? Ben görmedim onu. Bir daha alır mısın?
Neyi bir daha alır mıyım? Kızım sapık mısın sen? Muz yiyorum.
Abi Allah var bak.
Nimet bu nimet. Nimet. Bak.
Abi.
Bak. İyi alıyor muyum ağzıma?
Dur, gelmedi şu an görüntü.
Bir köklesene bir ya.
Şu an nimet yedin.
Kökleme hayvan herif. Muz lan bu, çatal lan. <laughs> Tahriş eder lan bu beni.
Daha yeni yedin muzu. <laughs>
Abi kız ya çıkarır ekrana vurursa şaşırma bak bunda var o potansiyel.
Aman aman. Sen de trans falan değilsin değil mi?
Hadi çatala sağlamlık testi yapalım. Yok değil.
Sağlamlık testine gel.
Sağlamlık testini böyle mi yapıyorsun sen?
<laughs>
<laughs> Evinize
Abi sağlamlık testi yapılacaksa ben geleyim.
bu arada her şeyi ettim. Sağlamlık testinde çatala oturuluyorsa eve bıçak aldığını düşünemiyorum. Hani çatal neyse abi, çatal kurtarır da bıçak kurtarmaz, kurtarmaz.
İyi, aklıma şey geldi. Kavanoza oturup içinde patlayan adam. İyi.
Var mı lan öyle bir şey?
Biliyor musun o
Sen nasıl videolar
Öyle bir şey
videoyu?
izliyorsun?
var mı lan?
Ablacım, ablacım,
Senin midene sıçayım.
Varsa Meto.
ablacım.
Meto acil link ver.
Şey bu
Bilen var mı o videoyu? Var mıymış bilen?
Gazapizmin bir lafı var ya. Yaşım kardeşimse düşüncem de senin abin. Şu an sen benim abimsin.
Harbiden ya.
Abi bende de bu arada çok değişik videolar var, atarım sana.
Oğlum siz niye bana kürdan <laughs> sokmalı video mu var sizde?
Kürdan sokmalı falan. Adam kürdan sokuyor amına.
Kürdan mı sokuyor?
Oha!
Bir de mazoşist bir tane adam var abi,
İyi.
Kızım sen konuşma, sen konuşma.
taşaklarına çekiçle vurduruyor.
Senin izlediğin videoda adam kavanoza oturuyor. <laughs> Normal mi?
Belim acıdı lan.
Kavanoz böyle içinde eliyle çıkarıyor böyle kan her
Abi kürdan sokması normal mi?
Belim acıdı.
yer.
Bahsetme yeter de.
Reis bir de şey var ya, kesiyor yiyor.
Eh yani sen de be.
Vallahi onlar da var. Benim arşiv biraz sıkıntılı ya.
Şu an iğrenç iğrenç şeyler anlatıyorlar bana.
Bilen varsa atsın o videoyu.
Senin nasıl bir arşivin var ya?
Bilen varsa atsın mı? Ben öyle <laughs> kavanoza oturmalı bir video izlemek istemiyorum yani. Nereden çıkardın?
Meto bulur. Meto bulur.
Abi özelden atayım mı?
<laughs>
İzle evet.
Bana atsana Kenan.
Yok amına.
Oğlum dur lan, bulmaya çalışayım bir dakika.
Abi çok inanılmaz.
Hemen.
Sen okuyor musun?
<laughs>
Amına koyayım bunu bir şey çekmeden adam.
Okuyorum ama sadece kavanoz üzerine. Okuyor musun?
Bilişim okuyorum meslek. Evet.
Bayağı biliyorsun ama yani. Yani şu an bilişimci olduğuna inandım ben. Nasıl ağzıma iyi alıyor muyum? Bak birazdan gelecek.
Ah, mükemmel, mükemmel.
Bak bir de gırtlak yapayım portakala, iyi izle. Bak şimdi böyle gırtlak bulamazsın bak. Asa Akira gibiyim bak.
10 saniye sonra geliyor bana.
Abi benden çalıntı yapma ama olmuyor böyle. Asaykıra benim örneğim. Of sen nasıl
Tamam ben düştüm.
Kamera niye kayıyor kendi kendine?
ya? Abi kalktı kalktı. <laughs>
Beğendin mi? Gırtlağıma kadar değdi.
Ayıp oluyor hocam.
Bak hatta kusturmalı yapayım.
Allah belanı vermesin abi, tamam.
Yok yok ona gerek hiç gerek.
Bir tane ülkenin kusturmalı çocuk vardı.
Aynı hiç gerek yok.
<laughs>
Senin de mideni s*** abi, geç şunu
<laughs>
Harbi be.
2 dakika amına koyayım ya. Ya bak
Harbi senin mideni ya. Nasıl videolar izliyorsun sen?
çok tatlı kızdı bak. Instagram'ını al diyecektim. Şimdi var ya gördüğüm yer.
Ya Discord'dakiler yanıp tutuşuyordu Instagram al, Instagram al diye şu kızdan. Şimdi şey diyor, geç abi anasını böyle bizi karısı yapar bu kız falan filan diyor yani.
Ya bu fake hesap, uğraşamam.
Bu fake hesap mı?
Hayır, kendi orijinal.
Bir dakika bakacağım.
Hayır abi, hangi gerizekalı gider orijinal hesabının adını Mabel AFK yapar?
Dostum var hatta bir sürü. 6 tane falan. Vallahi fake değil lan. Kendi hesabım bir tane.
Tamam tamam, ben sana gülmüyorum şu an.
Neye gülüyorsun?
Şu an başka bir şeye gülüyorum. Şey, kavanoza oturan adamın videosuna gülüyorum hala.
Aynen aynen.
Sende şey duruşu varmış.
Senin adın neydi bu arada?
Sende şey duruşu varmış. Ölmek istiyorum, ailemden nefret ediyorum duruşu.
Ne? Yok hayır hayır hayır.
Aynen abi, 14 yaş ergen Bomonti filtresi falan şeyi var bu kızda, o havayı salıyor.
İyi, İğrenç. İğreniyorum hatta onlar maalesef öyle.
Lan madem onlardan iğreniyorsun, kavanoza oturan adamdan niye iğrenmiyorsun?
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
<laughs> Tamam. Görüşürüz bay bay.
Turn down for what? Turn down for what?